Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf tartma konusu ile ilgili problemler çözeceğiz. Soru bir. Baharatçıdan yüz elli gram biber, dört yüz elli gram kimyon aldım. Toplam kaç gramlık alışveriş yaptım? Sevgili çocuklar, öncelikle problemi bir anlayalım. Ne diyor? Baharatçıdan yüz elli gram biber. Kaç gram biber almış? yüz elli gram biber almış. Hemen yazalım. Daha sonra ne diyor? dört yüz elli gram da kimyon aldım diyor. Şöyle biber yazalım. dört yüz elli gram da kimyon aldım diyor. Toplam kaç gramlık alışveriş yaptım diyor. Şimdi sevgili çocuklar, bu soruyu yapabilmek için ne yapmamız lazım? yüz elli gram biber ile dört yüz elli gram yaptığı alışverişi toplamamız lazım. Yani bu soruda toplama işlemi yapacağız. Hemen problemi çözme kısmına gelelim. dört yüz elli artı yüz elli, hemen sıfır sıfır daha sıfır, beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir, dört bir daha beş, bir de elde altı. Evet sevgili çocuklar, toplam kaç gramlık alışveriş yapmışız? altı yüz gramlık alışveriş yapmışız diyor ve birinci sorumuzu bitirmiş oluyoruz. Soru iki. Bir manava her kasada beş kilogram domates bulunan on beş kasa domates getirildi. Manavda kaç kilogram domates oldu? Sevgili çocuklar, öncelikle soruyu anlayalım. Ne diyor soruda? Bir manava her kasada beş kilogram domates bulunan, dikkat edin, on beş kasa domates getirildi diyor. Manavda kaç kilogram domates oldu diyor. Şimdi sevgili çocuklar, her kasada, yani bir kasada kaç kilogram domates varmış? beş kilogram. Peki manava toplam kaç kasa getirilmiş? on beş kasa getirilmiş. Şimdi toplam getirilen domatesin kilogramını bulmak için ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? Bir kasadaki bulunan domates miktarı ile, yani beş kilogram ile kasa sayısını çarpmamız lazım. Hemen problem çözme kısmından on beş ile beşi çarparak kaç kilogram domates getirildiğini bulalım.
Önce birler basamağını hemen çarpalım. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beşin beşini birler basamağına, elde var ikiyi de yuvarlak için alalım. Daha sonra beş ile onlar basamağındaki rakamı yani biri çarpalım. beş çarpı bir beş. iki de elde yedi. yediyi de onlar basamağına yazalım. Evet sevgili çocuklar. Bu manava toplamda kaç kilogram domates getirilmiştir? yetmiş beş kilogram domates getirilmiştir diyor ve ikinci sorumuzu da bitirmiş oluyoruz. Soru üç. Babam kasaptan bir kilogram et aldı. Etin dört yüz gramını yedik. Geriye kaç gram et kaldı? Sevgili çocuklar, öncelikle soruyu anlayalım. Ne diyor soruda? Babam kasaptan bir kilogram et aldı diyor. Kaç kilogram et almış? bir kilogram. Bu etin diyor dört yüz gramını yedik diyor. Dikkat edin bakın. dört yüz gramını yedik diyor. Geriye kaç gram et kaldı diyor. Şimdi problemi çözmek için ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? Öncelikle bir kilogram eti biz grama çevirmemiz lazım. bir kilogram et kaç gram eşittir sevgili çocuklar? bin grama eşittir. Daha sonra ikinci işlem olarak sevgili çocuklar toplam etten dört yüz gramı çıkarmamız lazım. Yani bu işlemde de çıkarma işlemi yapacağız. Hemen problem çözme kısmına geçelim. bin gram etten yani bir kilogram etten dört yüz gram eti çıkartacağız. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan dört çıkmaz. Hemen e, binler basamağına gittik. Burada sıfır kaldı. Burada on tane yüzlük oldu. Ondan dört çıktı sevgili çocuklar. altı. Evet sevgili çocuklar. bir kilogram etin dört yüz gramı yenirse geriye altı yüz gram et kalır diyor ve üçüncü sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Soru dört. altmış üç kilogram un üç kilogramlık poşetlere koyularak paketlenecektir. Paketleme yapmak için kaç tane poşete ihtiyaç vardır? Sevgili çocuklar, öncelikle sorumuzu anlayalım. altmış üç kilogram un üç kilogram poşetlere konulacak diyor. Kaç kilogram un varmış? altmış üç kilogram un var. Peki bu un kaç kilogramlık poşetlere konulacak? üç kilogramlık poşetlere konulacak. Toplam paketleme yapmak için kaç tane poşete ihtiyaç olduğunu bulmak için ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? altmış üç kilogram unu yani toplam un miktarını üçe bölmemiz lazım bakın. Hemen yani bu işlemde Bölme, bu soruda bölme yapacağız. Hemen problem çözme kısmına geçelim. altmış üç bölü üç. altının içinde üç sevgili çocuklar. Bu arada hatırlatma adına bölme işlemine onlar basamağından başlanır. altının içinde üç, iki kere var. iki kere üç, altı. altıdan altı çıktı sıfır. üçü aşağı indiriyoruz. üçünün içinde üç, bir kere var. bir kere üç, üç. üçten üç çıktı sıfır. Evet sevgili çocuklar. Toplam kaç pakete ihtiyacımız varmış? yirmi bir tane poşete ihtiyacımız varmış diyor ve dördüncü sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Soru beş. Bir kasap yüz kırk beş kilogram etin önce yetmiş beş kilogramını sonra otuz iki kilogramını sattı. Geriye kaç kilogram et kaldı? Sevgili çocuklar, önce soruyu anlayalım. Bir kasap diyor yüz kırk beş kilogram etin. Kasapta toplam kaç kilogram et varmış? yüz kırk beş kilogram et. Önce diyor, bakın önce yetmiş beş kilogramını. Önce yetmiş beş kilogramını, daha sonra ise otuz iki kilogramını sattı diyor. Geriye kaç kilogram et kaldı diyor. Şimdi sevgili çocuklar, bu problemi çözmek için önce satılan et miktarını bulmamız lazım. Yani yetmiş beş kilogram ile otuz iki kilogramı satılan et miktarını toplamamız lazım. Hemen toplayalım. beş, iki daha yedi, yedi, üç daha on. Evet sevgili çocuklar, toplam satılan et miktarı kaç? yüz yedi kilogram. Şimdi de toplam et miktarından, yani yüz kırk beşten toplam satılan et miktarını çıkartalım. yüz kırk beşten yüz yediyi çıkartalım. beşten yedi çıkmaz. Hemen bir tane onluk bozuyoruz. Burada on beş birlik oluyor. on beşten yedi çıktı. sekiz. üçten sıfır çıktı. üç. birden bir çıktı. sıfır. Evet sevgili çocuklar, bu kasapta toplam kaç kilogram et kalmıştır? otuz sekiz kilogram et kalmıştır diyor ve beşinci sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Soru altı. Bir pakette üç yüz gram pul biber vardır. Annem üç paket pul biberin beş yüz elli gramını kullandı. Kaç gram pul biber kaldı? Sevgili çocuklar, öncelikle soruyu anlayalım. Bir pakette diyor üç yüz gram pul biber vardır. Bakın, bir paket pul biber kaç grammış? üç yüz gram. Annem üç paket pul biberin, bakın üç paket pul biberin kaç gramını kullanmış? beş yüz elli gramını kullanmış. Şimdi geriye kaç gram pul biber kaldığını bulmak için önce ne yapmamız lazım? üç paket pul biberin toplam kaç gram olduğunu bulmamız lazım. O da nedir sevgili çocuklar? Bakın bir paket üç yüz gram ise üç paketin kaç gram olduğunu bulmak için ne yapmak lazım? Bir paketin gram miktarıyla üçü çarpmamız lazım. Hemen çarpalım. üç kere sıfır, sıfır. üç kere sıfır, sıfır. üç kere üç, dokuz. Evet sevgili çocuklar. üç paket pul biber kaç grammış? dokuz yüz gram. Şimdi beş yüz elli gramını kullandı dediği için ne yapmamız lazım sevgili çocuklar? dokuz yüz gramdan beş yüz elli gramı çıkararak sonucu bulmamız lazım. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan beş çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük bozarız. Burada sekiz yüzlük kalır. Burada on tane onluk olur. ondan beş çıktı beş. sekizden beş çıktı üç. Evet sevgili çocuklar. üç paket pul biberin beş yüz elli gramı kullanılırsa geriye üç yüz elli gram pul biber kalır diyor ve altıncı sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Soru yedi. iki yüz elli gram fıstık üç T L ise bir kilogram fıstık kaç T L'dir? Sevgili çocuklar, öncelikle soruyu anlayalım. Ne diyor? iki yüz elli gram fıstık üç T L ise bakın iki yüz elli gram kaç T L'ymiş sevgili çocuklar? üç T L. bir kilogram, dikkat edin bakın, bir kilogram fıstığın kaç T L olduğunu soruyor. Şimdi sevgili çocuklar, bu problemi çözmek için önce bir kilogramın içinde kaç tane iki yüz elli gram vardır onu bulmamız lazım. Kaç tane iki yüz elli gram vardır? bir kilogram bin gram ise sevgili çocuklar bakın dört tane iki yüz elli gram, dört, dikkat edin bakın, dört tane iki yüz elli gram bin gram edeceği için bir kilogramın içinde dört tane dört tane iki yüz elli gram vardır. Şimdi dört tane iki yüz elli gram olduğu için de sevgili çocuklar bakın iki yüz elli gramı üç T L ise bir kilogramı bulmak için ne yapmamız lazım?
bir kilogramın içinde dört tane iki yüz elli gram olduğu için üç T L ile dördü çarpmamız lazım. O da ne yapar sevgili çocuklar? on iki T L yapar. Yani bir kilogram fıstık on iki T L'dir diyor ve yedinci sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Soru sekiz. Ali otuz altı kilogram, Veli Ali'den beş kilogram fazladır. İkisi toplam kaç kilogramdır? Sevgili çocuklar, öncelikle sorumuzu anlayalım. Ne diyor soruda? Ali diyor otuz altı kilogram. Ali otuz altı kilogram. Veli ise diyor Ali'den beş kilogram fazla. Bakın Veli Ali'nin kilogramından yani otuz altı kilogramdan beş kilogram fazla diyor. Fazla dediği için önce Veli'nin kilogramını bulmamız lazım. otuz altı artı beş de ne yapar sevgili çocuklar? Veli kırk bir kilogram olur. otuz altı artı beş kırk bir yaptığı için. Şimdi ikisi toplam kaç kilogram olduğunu bulmak için ne yapmamız lazım? Ali'nin kilogramı ile Veli'nin kilogramı yani kırk bir kilogramı toplamamız lazım. Hemen toplayalım. altı artı bir yedi, üç artı dört yedi. Evet sevgili çocuklar, Ali ile Veli'nin toplam kilogramı yetmiş yedi kilogramdır diyor ve sekizinci soruyu da burada bitirmiş oluyoruz. Soru dokuz. Çeyreği beş yüz gram olan unun tamamı kaç kilogramdır? Sevgili çocuklar, öncelikle soruyu bir anlayalım. Ne diyor? Çeyreği diyor beş yüz gram. Bakın çeyreği demek dörtte dörtte biri demek. Bakın dörtte biri beş yüz gram olan unun tamamının kaç kilogram olduğunu soruyor bakın. Şimdi sevgili çocuklar, problemi çözme kısmına geçelim. Çeyreği beş yüz gram dediğine göre sevgili çocuklar, yani dörtte biri beş yüz gram ise tamamının kaç gram olduğunu bulmak için ne yapmamız lazım? beş yüz ile dördü çarpmamız lazım. Hemen çarpalım. dört kere sıfır, sıfır. dört kere sıfır, sıfır. dört kere beş, yirmi. Evet sevgili çocuklar. Çeyreği beş yüz gram olan unun tamamı iki bin gramdır bakın. Ama bize gram olarak değil kilogram olarak istediği için ne yapmamız lazım? iki bin gramı kilograma çevirmemiz lazım. Şimdi sevgili çocuklar, bir kilogram bin gram ise bin gram ise iki kilogram iki bin gram eder. Yani iki bin gram sevgili çocuklar iki kilogramdır. Şimdi bu unun tamamı o zaman iki kilogramdır diyor ve dokuzuncu sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, onuncu ve sonuncu sorumuz. Ne diyor onuncu soruda? Bir haftada iki kilogram elma tüketen bir aile bir yılda kaç kilogram elma tüketir? Sevgili çocuklar, öncelikle sorumuzu anlayalım. Şimdi bir haftada diyor iki kilogram et tüketiyor diyor. Bakın bir haftada bir haftada kaç kilogram elma tüketiyormuş? iki kilogram. Şimdi bu ailenin bir yılda kaç kilogram elma tüketeceğini soruyor. Dikkat edin bakın, bir yılda kaç kilogram elma tüketeceğini soruyor. Öncelikle sevgili çocuklar, bir yılın içerisinde kaç tane hafta olduğunu bir hatırlayalım. Bir yılın içinde kaç hafta vardır sevgili çocuklar? elli iki hafta vardır. Şimdi bir yılda kaç kilogram elma tükettiğini bulmak için ne yapmamız lazım? Hemen problem çözme kısmına geçelim. Bir yıldaki hafta sayısı ile bir haftada tüketilen elma miktarını çarpmamız lazım. Hemen çarpalım. iki kere iki dört. iki çarpı beş on. Evet sevgili çocuklar, bir haftada iki kilogram elma tüketen bir aile bir yılda toplam yüz dört kilogram elma tüketir diyor ve onuncu sorumuzu da burada bitirmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.